Bakın Yusuf'un kafasında bir balon var. Bu balonu patlatacağız ama Yusuf sorulara zamanında cevap veremezse patlatacağız. Şimdi sana ilk sorumu soruyorum Yusuf.
Sor.
Bilmece soruyorum anneciğim sana. Hazır mısın? 10'a kadar sayacağım. Bilmen için 10 saniyen var. Hangi macunla diş fırçalanmaz Yusuf?
Osmanlı.
1. Hayır.
Diş macunu.
2. 3. Balon bekliyor. İçinden ne çıkacak acaba?
Aa, bilmiyorum.
4. Hangi macunla diş fırçalanmaz?
Osmanlı macunu.
5. Hayır. 6. 7.
Diş macunu.
Patlıyor Yusuf. 8. 9. 10. Patlat. Boş çıktı.
Ne?
Evet, boş. Şanslısın yani. Boş olan balon denk geldi. Neydi biliyor musun Yusuf? Lahmacun. <laughs> Çok iyiymiş değil mi?
Aa!
İkinci sorumuz geliyor. Bir balon daha var. Bakalım bunun içi de boş çıkacak mı? Aynı şekilde olacak mı? Çok heyecanlı.
Bence bu boş değil.
Bakacağız, göreceğiz şimdi. İkinci soru geliyor. Kızdığını en çok kim belli eder? 1, 2, bak bak bak. Balon patlamak üzere. 3.
Yüzüm.
Kızdığını en çok kim belli eder?
İfadem, İfadem.
Hayır hayır. Bilmece bu, komik bir cevabı var. 4, 5, 6, 7, 8.
Kız. Bilmiyorum.
Bana bak bana. 9, 10. <gasps> Yusuf, ne oldu sen? Cevap neydi biliyor musun? Bana bak suratıma. Cevap neydi biliyor musun? Ütü. <laughs> Ütüyü sıcak ısıtınca kızıyor ya. O anlamda yani. <laughs> Az geç anladın ama oldu değil mi anneciğim?
Ya. Evet anne, bu ne?
Yusuf. Nişasta. Baksana bana, suratıma bak, suratına göreyim. Evet, çok komik oldun. Şimdi üçüncü geliyor. Üçüncü soru, hazır mısın? Bakalım bundan ne çıkacak? Bu balon boş çıkmadı. Nişastalı çıktı. Şimdi son soruyu soruyorum. Yusuf, hazır mısın? Bir balonumuz daha var.
Hazırım.
Bakalım bunun içinde ne var? Hangi bağda üzüm yetişmez?
Karabağ.
Hayır. 1, 2, 3, 4. Düşün, iyice düşün. 5, 6, 7, 8. Hazır mısın? Hangi bağda üzüm yetişmez? Düşün iyice ya.
Bilmiyorum.
9, 10. Hii, Islandı her yeri Yusuf'un.
Neydiydi?
Neydi biliyor musun? Ayakkabı bağında. <laughs> Anladın mı? Yusuf. <laughs> Bakayım. Yüzüne bakayım.
<laughs> Nişastalar akıyor. Kafanı suya sok çıkar bence Yusuf.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Komik oldu. Yusuf hiçbirini bilemedin oğlum ya. Gerçekten şanssızsın yani. Bugün hiçbir soruyu bilemedin.
Ay çok zor.
Evet zordu bence de. Sana zor denk geldi. Bakayım bir su yüzüne bakayım. <laughs> Komik görünüyorsun. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.